Merhaba tekrardan hepinize. Bu videoda da size ulaşım, yemek, kütüphane ve diğer alanlardan bahsedeceğim birazcık. ODTÜ'ye ilk adım attığınızda kampüsün büyüklüğü hani sizi biraz şaşırtıyor. Çünkü gerçekten büyük bir kampüs. Sadece derslere girmek değil, kampüste bir yerden bir yere gitmek bile zaman alıyor. Hazırlıkta veya birinci sınıfta çoğu öğrenci ilk zorluğu ulaşım konusunda yaşıyor yani. Kampüs içinde ringler var. Ring otobüsleri diyebilirsiniz. Genelde ring deniyor sadece. Ama sabah saatlerinde inanılmaz kalabalık olur. Psikoloji bölümü sosyal bilimler binasında yer aldığı için de hani çoğu zaman A4 kapısından epey yürümek gerekir. A1 kapısından yine daha kısa sürüyor yürümek. A4 kapısı da hani 100. Yıl İşçi Blokları mahallesine yakın olan A1'de metro girişinin olduğu kapı. Yürüyüşün güzel yanı bahar aylarında yeşillikler arasında vakit geçirmek. Güzel havalarda yürümek. Kötü yanı ise sabah 8'de derse yetişmeye çalışırken yokuş çıkmak ve kışın soğuktan buz kesmek yani. Ringlere binmeyi öğrenmek, nereden hangi renk ring geçiyor bilmek zaman kazandırıyor. Ben hala bilmiyorum, mezun oldum. Çok işime yaramıyordu. Ben de o yurtlarda kaldığım için hani çok gerek duymuyordum. Her yere yürüyerek gidebiliyordum. Sıkıntı olmuyordu. Ringlerle ilgili bilgiye de buradaki linkten bakabilirsiniz zaten. İlk zamanlarda derslere sürekli geç kalmak çok olağan bence. Hani genelde çok kişi yadırgamaz bazı gıcık hocalar haricinde. Çünkü daha yeni yeni öğreniyorsunuz birçok şeyi aslında. Hani zamanla hangi saatte hangi yoldan gitmeniz gerektiğini öğreniyorsunuz. Yemek konusu da apayrı bir deneyim. ODTÜ'nün yemekhanesi görece ucuzdur ve genelde öğrenciler için çok kurtarıcıdır. Ama her gün pek de doyurucu ve <laughs> güzel olmayan yemekler yemek bir süre sonra zorlamaya başlayabiliyor. Hazırlıkta öğle aralarında yemekhaneye sıra olmadan yetişmeye çalışmak zor olabilir. Çünkü mesafeler uzun. Ama genelde yemekhane sırası zaten hazırlıkların ders çıkış saatlerinde olur. Bir de güzel yemekler varsa sıra olur yani mutlaka. Köftedir ya da güzel bir tatlıdır, değişik bir yemektir. Mutlaka sıra vardır o günlerde yani. Akşam için en azından. Öğlen yine daha geniş bir aralık olduğu için olmayabiliyor bazen. Kantinler de alternatif aslında ama fiyatları biraz daha yüksek. Psikoloji binasına yakın en pratik seçenekler bölümlerin kantinleri bence. Beşeri kantini zaten bence en güzel kantinlerden biri. Buradan onlara da sevgilerimi iletiyorum. Çok da güzel çalışanları var. Bir de hani çatı diye bir yer var ama orası hani genelde tatlı yemek, çay içmek için gidilen bir yer. Çünkü özellikle son zamanlarda çok pahalı olmaya başladı. Oradan genelde mezunlar falan yiyor. Bir de arada bir kendini şımartmak isteyen öğrenciler. Yemek yani sadece karın doyurmak değil, arkadaşlarla sosyalleşmek için de bir bahane. Çoğu arkadaşlık yemekhaneye birlikte gide gele pekişebiliyor. Yaşandı. Kütüphanede ODTÜ'nün kalbi yani. Özellikle psikoloji öğrencileri için makale, kitap, test ve tezlere ulaşmanın en önemli yolu buradan geçiyor. Yani aslında hani kütüphaneyi burada sadece fiziksel olarak düşünmemek gerekiyor.
Çünkü şimdilerde genelde basılı hallerine değil PDF'lerine ulaşmamız önemli. Bu doğrultuda elektronik kaynaklar konusunda ODTÜ'nün sunduğu imkan gerçekten çok geniş. Eğer doğru kullanmayı öğrenirseniz bölümdeki çoğu ödevi başka kaynağa ihtiyaç duymadan tamamlayabiliyorsunuz. Kütüphanede geceler boyu kalan öğrenciler olur. Özellikle final dönemlerinde. Psikoloji öğrencilerine uğrak noktalarından biri bence. Benim gibi kütüphanede çalışmayı sevmeyenler de yurtlarda çalışma salonlarında çalışabiliyor ama hani o yurtta kalmak gerekiyor bunun için. Ya da 100. yıldaki kafelere gidip çalışmak da bir seçenek. Ya birçok bölümün kendi ÇS'si var, yani çalışma salonu, ama Beşeri Bilimler Binası'nda bir ÇS bulunmuyor maalesef. Diğer alanlarda da öğrencilik hayatının çeşitlenmesine yardımcı olan şeyler var. İşte spor salonları, yüzme havuzu, spor sahaları, öğrencilerin stres atma yeri diyebiliriz. Tiyatro oyunları oluyor bazen. ODTÜ oyuncuları yapıyor genelde bunu. Çok da kaliteli yapıyorlar bu arada. Tavsiye ederim denk geldiğinizde gitmenizi. Sergi alanları ve konserler kampüsün kültürel yönden de geliştirilmesine sebep oluyor aslında. Psikoloji öğrencisi olmak sadece ders çalışmak değil. Bunu sakın böyle düşünmeyin. Yani kendinize iyi bakmak için, mental sağlığınızı iyileştirmek için bu alanları da kullanmanız gerek. Çoğu zaman en güzel sohbetler ders aralarında çimenlerde otururken yapılır. Özellikle fizik çimlerine bayılırım. Mezun olduğunuzda aklınıza kalacak şey sadece dersler değil, kampüsün bugündeki ayrıntıları oluyor. Nereden bildiğimi sormayın. Gerçekten öyle oluyor yani. Bu yüzden gerçekten kendinizi sadece derslere vermemeye çalışın. Ben ne zaman sadece derslere odaklansam ve sosyal hayatı göz ardı etsem hep pişman oldum. Bu dengeyi kurabilmek de gerekiyor yani. Onu da başka bir yazıda anlatıyor olacağım.